Sizlerle müthiş bir şey ayarlıyorum. Şimdi benim kanal fotoğrafım birazcık kötü. O yüzden yeni bir kanal fotoğrafı ayarlayacağız sizinle birlikte. Şimdi burada kalemim var. Şöyle. Ondan önce size like atıp abone olun, paylaşın, yorum yapın. Öyle şeyler yapın. Bir de size yeni bir haberim var. Artık ben videolardan sıkılmaya başladım böyle, bilmiyorum. Video oyunları bana kesmiyor. O yüzden yeni spor videoları çekmeye, böyle futbol videoları. Ondan sonra böyle değişik değişik videolar çekmeyi deneyeceğim. Vlog gibi. Dışarıda videolar yani. Böyle mesela bir günüm nasıl geçiyor filan. Öyle videolar ayarlayacağım. Onun için yeni bir kapak fotoğrafı yapacağım. Böyle sporlu bir kapak fotoğrafı. İlk önce bunu boyayalım bir. Ama bunun galiba şeyi yok, kovası. Kova şeklinde bir şey var mı acaba? Bir dakika. Mesela kanal fotoğrafının arkasını ve masmaviye boyayalım ilk önce. Şöyle iyice şu araları dolduracağım. O sırada kanalımda nasıl videolar çekeceğimi söyleyeyim. Mesela bir günüm nasıl geçiyor dedim. Ondan sonra mesela nasıl kahvaltı yapıyorum? Yani kahvaltım nasıl oluyor? Spor kahvaltım. Mesela sporda ne yapıyorum? Spor video. Ve ara sıra spor videoları çekeceğim. Şey gibi. Ondan sonra mesela videoyu bitireceğim şey gibi. Ne oldu be? Bir dakika. Neden silindi bu şimdi? Neyse boyarız. O sırada da muhabbet ederiz. Şimdi benim eski videolarımı biliyorsunuzdur. Şimdi bir de biz 11 abone olduk. Yani bu zor bir şey. Şimdilik benim için. Ama yakında inşallah 1 milyon abonemiz olabilir mesela. Öyle şeyler. Onun için mesela 11 abone için size çok teşekkür ediyorum. Siz olmasaydınız bunları yapamazdık. Mesela ne diyecektim ben? Bugün yani okullarda tatil oldu biliyorsunuz.
İnşallah karneleriniz güzeldir. Yorumları açacağım. Açmayı deneyeceğim yani. Yorumlarda konuşalım. Nasıl, ne yapıyorsunuz? Karneleriniz nasıl? Ne olur bana kötü şeyler yazmayın yani. Bundan önce de bir tane aseton videosu yaptım. Videodan çok bahsetmek istemiyorum. Gidip oradan izleyebilirsiniz kanalımdan. Şu maviye boyamaya çalışıyorum. Kanalımın fotoğrafında ben olacağım. Bark Fix mi neydi? Hatırlamıyorum tam adını. Onu çekerken böyle. Ondan sonra yanıma mesela kas aletleri koyacağım. Kas şeyleri. Ne diyeyim ona? Ne denir? Ağırlık filan. Onları koyarım. Bu arada eski kapak fotoğrafım gerçekten fotoğrafım çok da güzel olmamış yani, yamuk yumuk. Bu daha iyi olur inşallah. Çizebildiğim, elimden gelen. Bu nasıl yapılıyor? Mesela YouTube işleri bazen nasıl yapılıyor? Bana lütfen söyleyin. Bana çok yardımcı olmuş olursunuz. İnşallah abone olmuşsunuzdur. Abone olmayanların da canı sağ olsun. İşte öyle şeyler yapacağım. Başka nelerden bahsedebiliriz? Mesela geçen gün galiba Türkiye sınavım ne oldu? Biz ilde neredeyse birinci olmuştuk. Tam hatırlamıyorum. Ben de o iyi olduğum için bir tane ödül kazanmıştım. Özel. Sınıfta çoğu kişiyi hiç almadı neredeyse. Bir tane kitap ödülü ama bence çok güzel bir kitap. Gerçekten. Çok sevdim ben kitabı. O bir de geçen gün biz tatile gittik şimdi, tamam mı? Belki gidenlerimiz olmuştur Dream World Palace diye. Bir şey söyleyeyim mi? Abi bir tane wasabi sos var ya, bilenler bilir. Şimdi ben o sosu unutmuşum. Gittim Çinli yerine sushi aldım. Babam da özel sos diye üstüne bir döktü wasabiyi. Ben de bir yedim. Öldüm öldüm gerçekten. Çok acı. Geçen gün de şimdi Flaming Hot yiyorum. Çok değişik Flaming Hot. Hala var. Yemin ederim bir tanesini yiyince bir tane su içiyorum yani. Bir şişe su. Gerçekten acı he.
Bir de ağız dünyayı kavuran diyor. Gerçekten dünyayı kavurmuş. Bu arada bitiyor ha. O kadar konuştuk konuştuk bitirdik. Ve videoya başlayalı 6 dakika oldu abi. Daha ama zamanımız var. Ya. Nasıl bir telefon bu ya? Çıldıracağım. Speedrun. Speedrun Çağan bilen. Aa, ben şimdi birinci ilk videomu çekiyorum ya. Kardeşim de arkadan bir bağırdı. Ondan sonra şey de yapıyoruz. İşte ben ne yazmışım biliyor musun? Hani şu açıklama kısmı var ya. Ben de onu ön söze yazmışım. Ondan sonra o kadar şey olmuş ki. O ses ne ya? <laughs> Birisi ağlıyor mu yukarıdan ne? Ne oluyor oğlum? <laughs> Pardon bu arada ben. Ezan dokunuyor. Ne oluyor oğlum? Kim ağlıyor böyle? Kim böyle diyor? Anladık güve. Kenarları niye yapmıyor bu telefon? Düşünsenize en son tam her şeyi siliyormuş. Gelip videoyu kapatayım, gerçekten kapatırım. Başka bir zaman videoyu çekeriz. Geçen gün de çekip tuvalet videosu çekeceğim. Çekip tuvalet videosu çekerim belki, bilmiyorum. Çok uzun bölümleri. Çekip tuvaleti bilmeyen yoktur. Geçen gün de bir markete gittik. Böyle her şey var markette. Ondan sonra Kıvanç geldi geldi kardeşim. Bütün tuvaletlerin içini açtı. Bunlar bak çekip tuvalet diye hepsinin sifonunu çekmeye başladı. Ne oluyor? Bitti. Bitti. Ne oluyor? Telefon iyi misin? Telefon çarpıldı. Böyle yapayım. Abi çok yamuk yumuk oldu ya. Bu ne? Bu işimizi görür. Tamam. Bir dakika. Hı. Tamam, devam ediyoruz. Küçük bir sıkıntıdan sonra. İyi. Buraya bunu yerleştirirsek. Çok yamuk oldu yine. Çizim 01. Oha. Bu sopa ne? Sil. Hı.
Buraya ben sığar mıyım ki oğlum? Çok kötü oldu. Bu ne? Gerçekten ciddiyim. Çıldırtacak bu telefon beni. Heh. Bir çizgi olur, bir çizgi olmaz. Çıldıracağım. Ama nasıl olursa olsun yemin ederim çıldıracağım. Tamam. Şuraları birazcık yapalım. Heh. Tamam, oldu herhalde. İnşallah yapabildiğim bu kadar arkadaşlar yani. Kötü yapıyorsun demeyin. Çok aşağı oldu gerçekten. Bark fix dediğin böyle olmaz. Ten rengi bunda yok mu ya? Bu işimizi görür. Dur, ayakkabımı siyah yapayım da ilk önce. Küçük küçük ayak. Küçük küçük ayaklar. Ve üstüne olmadı. Tam ayarlamam gerek. Evet. Çok tombul oldu sanki, aynen. Olmadı. Hı. Küçük olsun karakter. Olmadı. Yine olmadı. O kimin sesiydi acaba, ağlama sesi? Merak ettim ben şimdi. Üstüne geçeriz. Donum çıplak çıplak oldum. Cıplak çıplak. Yok, mavi olmaz. Kırmızı olsun. Kırmızı. Kırmızı. Şort giymiş olayım. 11 dakika oldu. Veda. Ben bu kadarını yapabildim. Olmadı şurası. Şurası da olmadı.
Bu nasıl bacak arkadaşlar? Böyle bir bacak gördünüz mü acaba dünyanızda? Tövbe tövbe. Şu çizgi. Hı, tamam. Şimdi oldu. Çıplak. Çıplak tuvalet. Bu ne lan? Etek giymiş gibi oldum gerçekten. Çok mu kötü oldu arkadaşlar? Gerçekten sanki bacaklar bir tık daha uzun olabilirdi ha. Aynen. Bacaklar daha iyi olabilirdi. Hı. Buradan böyle olsun. Allah. Neyse. Bak bu güzel oldu ha. Gerçekten fena olmadı. Ben size diyeyim. Bizim elimizden gelen bu gerçekten. Bunun arkasına da ne tişört gider? Yeşil tişört gider abi. Tamam. Tamam. Şunu da yaptık mı? İstila. İstila yedim az önce. Babası tarafından videodayken istila yiyen çocuk. Çok çok çok. Ne oldu lan? <laughs> Bu nasıl kol oğlum? Hı, tamam.
Oğlum benim kullandığım ha buydu. Oldu lan sanki. Aynen oldu gibi. Küçük küçük sıkıntılar var ama olsun ya. Lan ne yaptım? <laughs> Düşük. Hı, tamam. Oha 16 dakika olmuş. Kapak fotoğrafı ayarlamaya çalışan ve çok zorlanan çocuk Van. Yine yanlış yaptım. Nerelere giden ben? O değil de kafayı nasıl yapacağım lan ben? O sorun bak. Oha. Kola bak. Hı. Bence oha. Bence bana sorarsanız güzel. Hı, tamam. İçeri hırsız sızdı. Epiye yapıyor. Yine istila yedim. Her saniye istila yiyen çocuk.
Tamam. 18 dakika olmuş. Daha az önce 17 dakikaydı. Hatta 16 dakikaydı. Ne oldu şimdi? Ha. Şimdi en zor kısma geldik. Şimdi benim sinirim bir tık bozuldu. Bu şeyi silmek zorundayım galiba. Şunu, şu çizgiyi. Ne oldu lan oğlum? Oğlum. Hı. Ne ayarladı bu? Bak şuna geç şimdi. Yanlış yapıyorsun diye telefon bile kapattı yani. Çok şey mi yaptım ki? Şuraları beyaza, maviye boyayayım. Ha yok, o kol olduğu için o öyle olmuş oğlum. <laughs> Ben de diyorum öyle niye oldu? Tat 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 tat. Kafama birazcık saç ekelim. Tamam. Şu ne lan? O kadar saçtan sonra. Hı, bu olsun. Bir de birazcık şöyle ekleyelim. Aynen tam erkek saçı oldu şimdi. Bir şuraya. Oo. Lan bu. Oha, bir ayarlayamadım. Oldu gibi lan. Aa, bir de şey ayarlayacağız doğru. O çok zorlayacak bizi ha. Şu halter mi ne? Şu iki tarafa da şey yapayım. Güzel olur. Şöyle. Şimdi buradan gri. Tamam. Hadi. Bu çok büyük oldu. Bunu da öyle yapalım. Tor çekici. Tıt.
Bakın torç çekici yaptım. Ama şimdiye kadar. Olmadı. Yine olmadı. Tamam ya, oldu gibi. Aynen. Nasıl kaydedeceğiz bunu bacı? Şimdi bu resmi geldi, kaydet. Ha, şurada var. Kaydet. Hadi lütfen olsun. Oldu mu lan? Oldu gerçekten. Of, çok iyi oldu. Bence benim için güzel oldu abi. Bir dakika. Resme geri dönebilir miyim? Resme bir şey ayarladım. Şurada anlam tam olmamış. Hemen onu da tamamladık mı? Bitiyor videomuz mis gibi. Onu da kapattık. Lan hayır hayır, kaydet. Ve tamam. Onu kapatalım hemen. Ve arkadaşlar bunu yükleyeceğiz. Şimdi kapak fotoğrafını YouTube'a girelim. Buradan YouTube kanalıma girelim. 23 dakika. Lan nereye girdim ben? Kanalımız. Kapak fotoğrafı. Bir dakika. Kanalımız. Nereden gidiyorduk lan onunla? Ha bak burada aseton deneyinde taklaya geldik falan. <laughs> Videoları yönet. Oradan mıydı? Canlı video mu oluyor? Buradan mıydı? Nereden abi? Görüntüleme 11 Temmuz'du. Güzel olmuş. O değil de abi, ben niye yapamıyorum bunu? Abi şimdi sinirim bozuldu.
Deniyorum. Ana sayfa, videolar, kanallar hakkında. Nereden yapılıyor ki bu? Şuna bak ya, çok kötü. Bu ne oğlum? Neyse arkadaşlar, ben bu kapak fotoğrafını yüklerim. Burada videoyu kapatayım. Herkese görüşürüz. Like atmayı ve like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve şeyi unutmayın. Birkaç gün sonra başlıyorum yeni spor videolarına. Ve görüşürüz. Bay bay. Selam. Selam mı diyorum? Sala selam diyorum. Neyse. Görüşürüz. Bom.